Evet, herkese şimdiden mutlu yıllar diliyorum. İkizler Burcu'nun genel enerjilerine bakıyoruz Aralık ayı için. İkizler Burcu, Yükselen Ay Burcu, Kuzey Ay düğümü olanlar dinleyebilirler. Daha sonra para, kariyer ve aşk ilişkiler paylaşılacak. Denge, istikrar, sağlam durmak, çayır, incinebilirlik, waiting, bekleme, kılıç onlusu, yıkıntı, para altılısı, Azize, değnek beşlisi, değnek üçlüsü. Muhtemelen duygusal bir kayıp var gibi gözüküyor. Yani para kaybı gibi değil. Sanki verilen emeklerin boş çıkması, boşuna beklemişsiniz veya işte birilerinin değişmesini beklemişsiniz ama olmamış. Ya da bazı kişileri yanlış tanımışsınız gibi bir e, yıkıntı diyebilirim. Düşündüğünün farklı çıkması durumu var. Özellikle de bir kişi veya kişilerle ilgili. Belki bir ekip içerisinde zannettiğiniz gibi olmayan durumlar. İş yerinde olabilir. Belki kalabalık bir aile içerisinde veya ekip olarak bulunduğunuz, grup olarak bulunduğunuz topluluk içerisinde kalbinizin kırılması durumu var gibi gözüküyor. Özellikle de denge, istikrar, sağlam durma. Kendi ruhsal, bedensel sağlığınızı dengede tutmanız gereken bir aydasınız. Çünkü biraz hayal kırıklıklarıyla manen, kalben biraz incinebilir gibi gözüküyorsunuz. Çünkü kendi içinizdeki bazı karanlıkları aydınlığa taşımaya başlamışsınız. Bir şeylerin farkına varmaya başlamışsınız. Ya da insanlar zannettiğiniz gibi çıkmadıkları için birazcık hayal kırıklığı yaşanıyor ve aslında bazı konularda sizi kendinize yansıttıklarını fa- fark ediyor olabilirsiniz. Yani e, bu tarz insanlar niye bana geliyor? Beni neden kandırıyorlar? Bana neden dürüst değiller? Biraz kendi dürüstlüğünüzü sorgulama vakti gelmiş gibi gözüküyor sevgili ikizler. Şimdi bunları e, çözdükten sonra zaten yani ufak tefek çatışmalar, kavgalar olabilir. E, karşılıklı küsüşmeler olabilir. Fakat bunları çözdükten sonra artık yeniden böyle önüne yeni hedefler koyup farklı kişilerle veya farklı hedeflerle devam edecek bir ikizlerden bahsediyoruz. İşte yeni yıla girmeden önce önünüzde temizlenen bir enerji var diyebiliriz. Bundan sonra alma verme dengesine dikkat ediyoruz. Evet ve çok acele etmeyelim. Biraz dur diyor size. Yani e, yeni bir kavgaya girmeden veya insanları kalben kırmadan önce biraz bekle. Birazcık daha önceden neler olduğuna, neler yaşandığına bir bak bakalım diyor. Aynı zamanda daha önceden e, iletişiminizin kesildiği, çok fazla görüşmediğiniz, hani birbirinizi sevseniz de böyle çok bir arada olamadığınız kişilerden biri veya birkaçı tekrardan dönüş yapabilirler size. Eski arkadaşlarımda ne varsa var diyor olabilirsiniz. Veya eski ilişkinize dönme ihtimaliniz var gibi de gözüküyor. Böyle bir kişi yoksa zaten geçmişe çok fazla dönmeyin. Mental olarak bir oturun. Eski ilişkilerimde de bu olmuştu. Şunda da bu olmuştu. Ben bu oyunu bir daha önce yaz, yaşamıştım diye bir düşünüp sorgulama vakti diyebilirim sevgili ikizler. Bu ay birazcık sorgulama zamanı gibi gözüküyor. Aynı zamanda parasal durumlarınızda çok fazla böyle e, para harcayıp çarçur etmemeniz gereken de bir ay. Parasal olarak da yıkıntılara dikkat etmelisiniz diyorum. Şifa olsun diyorum. Önümüzdeki ay görüşmek üzere.